Kastabala Antik Kenti'nde bulunan Tanrıça Artemis, Perasia kültü ve tapınağı, kentin antik dönem din tarihinde büyük rol oynamasına sebep olurdu. Her yıl düzenlenen dini törenlere birçok kent katılırdı. Bu törenlerin en büyük özelliği rahibelerin kızgın kor üzerinde çıplak ayakla yürüyerek yaptığı gösterilerdi. Arap ve Türk akınlarıyla birkaç kez el değiştiren Kastabala, Ramazanoğulları'nın eline geçtiğinde tamamen terk edilmiş durumdaydı. Kente 5 kilometre uzaklıktaki Ceyhan Irmağı'ndan kemerlerle şehir merkezine su getirilmiştir. Çukurova'nın en önemli antik kenti olan Kastabala, genel görünümüyle Ege bölgesindeki Efes kentine benzemektedir. Karatepe, Çukurova'yı Andırın Göksun üzerinden Orta Anadolu'ya bağlayan antik kervan yolu üzerindedir. Yıllar öncesinden zamanımıza kadar uzanan tarihi kervan yolunda bugün bile göç görüntülerine rastlamak olasıdır.
Milattan önce 2000 yılda Anadolu'ya hakim olan ve bugünkü Boğazköy'deki Hattuşaş'ı başkent seçen Hitit İmparatorluğu, Milattan önce 1200 yıllarında deniz kavimleri baskını sonucunda parçalanıp dağıldıktan sonra Torosların güneyinde Malatya, Sakçagözü, Maraş, Kargamış, Zincirli gibi bazı krallıklar kurmuştu. Bu krallıklar daha sonra Asurluların eline geçerek yağmalanmışlardır. Karatepe'de 1947 yazında başlayan kazılarda Profesör Buzzard, Halet Çambel, Bahadır Alkım, Nihal Ongunsu uzun yıllar çalıştılar. Karatepe'nin uluslararası üne kavuşmasında ömrünü buraya adayan Profesör Doktor Halet Çambel'in emekleri çok büyüktür. Karatepe Aslantaş, M.Ö. 8. yüzyılda yani Geç Hitit çağında kendisini Adana Ovası hükümdarı olarak tanıtan Asativata tarafından kuzeydeki vahşi kavimlere karşı bir sınır kalesi olarak kurulmuş, Asativadaya diye adlandırılmıştır. Yüksek kulelerle donatılmış T biçimli anıtsal iki kapı kale içine açılıyordu. İki kule arasındaki üstü açık bir geçitten sonra eşiğin arkasındaki bazalttan mil yatakları içinde dönen anıtsal ahşap bir kapı açılarak iki yan odalı bir sahanlığa giriliyordu. Sahanlık da kale içine açılıyordu. Kazılar sonucunda Danuna, Adana ülkesi kralı Asativandas'a bir saray ve bu sarayı süsleyen kabartmalı orhostatlar, kral ve tanrı heykelleri, aslan, boğa, sfenksler ortaya çıkarıldı. Bu eserler toplandı, temizlendi, birleştirildi, yerlerine kondu ve koruma amaçlı çatılarla kapatıldı.
Ortaya çıkarılan sarayın duvarları 1,5 metre seviyesinde koruna gelmiştir. Yazıtlar bugüne kadar bilinen Fenike ve hieroglif yazı sistemlerindeki en uzun çift dilli metinlerdir. Yazıtlar birer kere her iki kapı binasına Fenikece olarak yazılmış, üçüncü defa ise kutsal heykel üzerine işlenmiştir. Fenike metninin okunabilmesi sayesinde henüz tam anlamıyla çözümlenmemiş olan, Anadolu'da M.Ö. 2000 yılının başlarına kadar geri giden hierogliflerin nihai çözümüne olanak sağlayan bir anahtar ele geçmiş oldu. Karatepe uluslararası bir üne kavuştu. Binanın iç tarafındaki kutsal alandaki çifte boğa kaidesi üstünde fırtına tanrısının 3 metre yüksekliğindeki boy heykeli, kapı odasındaki bazalt kabartmalarda ise kralın ülkesini ve yaptıklarını öven yazıtlar, saray yaşamı, av, mitoloji, tanrılara sunu sahneleri yer alır. Sağ ve sol odacıkların iç duvarları, bazalt bloklara işlenmiş arslanlar, sfenksler, yazıtlar ile günün inanç ve yaşayışını sergileyen kabartmalardan oluşan duvar kaplamaları ile donatılmıştır. Bugün sergilenen kabartmalardan bazıları, savaş gemisi, kralın av sahnesi, çocuk emziren kadın ve kralın yemek şölenidir. Üstteki sahnede kral sol elinde bir köfte tutarken sağ eliyle geniş bir kap içindeki pidelerden birini almaktadır. Kabın içinde 3 köfte daha durmakta, iki uşak uçuşan sinekleri kovmak ve serin hava sağlamak için yelpaze sallamaktadır.
Asativatas döneminde krallığın Mısır ve Mezopotamya ile ilişkisi olduğu bulunan kabartmalardan anlaşılmaktadır. Asativatas'ın kurduğu kale de büyük olasılıkla Asurlular tarafından M.Ö. 720 sıralarında Salmansar veya M.Ö.